Çocuklar, kargomuz geldi. Evet. Yaşasın. Beklediğimiz kargo geldi. Hadi açalım.
Bu ne?
Ne sipariş vermiştik?
Bilmem.
Hadi bakacağız şimdi, size sürpriz.
Ay. Ne?
<laughs>
Çok bardak mı?
Hayır, ne bunun içinde?
Oyuncak.
Evet, ama farklı bir oyuncak. Açıyoruz, hadi bakalım. Aç bakalım. Açın bakalım ne çıkacak? Zeka küpleri aldım ben size. Açmana yardım edeyim mi?
Dur. Açacağım.
Çevirebilecek misin? <laughs> Buraya dök bakalım. <gasps> Hamza!
Ne?
Bunlardan çok güzel şeyler yapacağız, göreceksiniz.
Böyle mi?
Ali?
Ha?
Evet, birbirine geçireceğiz. Araba yapacağız, ev yapacağız, ağaç yapacağız. Renk renk.
Renk renk. Evet.
Evet.
Yeşil var, mavi var.
Yeni eğlencemiz bu, tamam mı?
Tamam.
Bakın.
Evet. Siyah ben Pikachu yapıyorum.
Evet, evet. Pikachu'yu yap bakalım da görelim. Mutlu oldunuz mu?
Pikachu.
Evet. Arkadaşlar şimdi biz bunlardan şekil yapıp size tekrar video çekelim. Görüşürüz. Görüşürüz.